Sinema ve tiyatro oyuncusu, yönetmen, yapımcı, senarist ve seslendirme sanatçısı Tuncel Kurtiz, Beşiktaş ilçesine bağlı Etiler'deki evinde 77 yaşında hayata gözlerini yumdu. Duayen oyuncu Kurtiz'in sabah spor yaptıktan sonra fenalaşarak öldüğü belirlendi. Bu sabah yürüyüş yapmak için Etiler'deki evinden çıkan ünlü oyuncu bir süre spor yaptıktan sonra evine döndü. Kahvaltı masasına oturduğu sırada fenalaşarak yere düşen oyuncuyu eşi buldu. Eşi Menent Kurtiz'in çığlıklarını duyan apartman görevlisi girdiği evde ünlü oyuncunun öldüğünü anlayınca polis çağırdı. Kurtiz'in evinin yakınlarında pastane işleten Fikret Ergüzel yaşadıklarını anlattı. Apartman görevlisinin eşinin çığlıklarını duyunca binaya doğru koştum. İçeri girdiğimde kahvaltı masasının yan tarafında yatan Tuncel Kurtiz'i gördüm. Anladığım kadarıyla kafasını duvara vurup yere düşmüş. Kafasının sol tarafında kanama vardı. Üzerinde sabah bahçede spor yaptığı için eşofman vardı. Hiçbir şeye dokunmadık. Hemen ambulans ve polis çağırdık. Kurtiz için ayrıca yarın saat 11'de Muhsin Ertuğrul sahnesinde tören düzenleneceği öğrenildi. Pazar günü ise Kurtiz'in cenazesinin Balıkesir'in Küre ilçesinin Tahtakışla köyünde toprağa verileceği kaydedildi.